İsterseniz bizim salonlarımızda çalışmalar devam ediyor.
Pandemi döneminde yaşadığımız bizim dijital materyal eksikliği konusunda çalışmaya başladık. Artırılmış gerçeklik ve sanal gerçeklik konusunda çalışma yapalım diye karar verdik. Burada da akademisyen ve öğretmenleri bir araya getirerek olayın hem akademik boyutunu hem de uygulama boyutunu birlikte yapıyoruz. 7. günümüzdeyiz. 9 günlük bir proje başkanım. Şu anda arkadaşlarımız artık cep telefonlarından artırılmış gerçeklik boyutuna kadar geldiler. Epeyce de örneklerimiz var. Ürettiğimiz materyalleri EBA'ya yükleyeceğiz.
Diğer yönle alakalı yine sosyal bilimler, sosyal bilgiler ünitelerinin içinde kazanımlarla birleştirerek bunları arttırılmış gerçeklik yaparak öğrencilerin birçok duyusuna hitap etmek. Aynı zamanda ben Teknofest'te finalistim. 21-26'sında da orada inşallah turizm teknolojileri yarışmasında bunlarla birlikte ikisini entegre edeceğiz.
Hangi yarışmada?
Belma Barak, Bartın Üniversitesi Eğitim Fakültesi Sosyal Bilgiler Öğretmenliğinden.
Tamam. Tamam.
Bunu hocam şimdi Unity'ye aktardık. Burada yarın R kamera kuracağız ve yarın telefonumuzu buraya gösterdiğimizde bu üç boyutlu olarak burada canlanacak.
Heh, tamam.
Ben üniversite öğrencilerine yönelik yaptım ama hocamla ortak çalışıyoruz.
Ne kadar girebiliyorum derine?
Şu an burada kalıyor ama daha da ilerler.
Anladım. Hı hı.
Bu bir prototip.
Evet. Bizim şeye baktınız mı yine bilim tekniğin bu aykine? Değil mi? Böyle bilim teknikte uzayla ilgili vardı bu ay.
Evet, evet.
Evet. Evet.
Posterinde gezegenlerle ilgili üç boyutlu çalışması.
Evet. Güzel.
Bu bugünkü uygulamaydı başkanım.
Bu tip şeyler çok önemli, yani bu materyal üretimi ve öğrenciler de bunları daha hızlı öğrenip birlikte projeler çıkartmayı düşünüyorum onlarla da. Benim de branşım kimya, yani kimyada çok gösterilecek şey var, öyle mi hocam?
Ben de.
<laughs> Ondan sonra işte çok göstereceğimiz şey var. Hani bunları farklı dillerde de, hatta İngilizce'de arkadaşla konuşup Fransızca bile hazırlamayı düşünüyoruz.
Fotoğraflarımızı açtığımız zaman mesela video oynuyor.
Tamam. Güzel.
Klorun molekülün hareketli bir şekilde yaptık buradan.
Evet.
Diyelim ki bunun bağını öğrenciye öğrettikten sonra sodyuma geçiyorum.
Evet.
Burada yine videosu var.
Güzel.
Sodyumun kısmı var.
Şimdi biz bugün burada TÜBİTAK tarafından desteklenen 4005 koduyla ifade ettiğimiz eğitimde yenilikçi teknolojiler programımız. Bu program kapsamında 9 günlük bir eğitim gerçekleşiyor.
Arttırılmış gerçeklik diye, yani yakın zamanda çok daha yoğun bir şekilde duyduğumuz öğrenmenin kolaylaştırılması. Yani dijitalleşmeyle, yani oyunlaştırmayla öğrenme ve anlama süreçlerinin kolaylaştırılması. Yani özellikle bizim erken yaşlarda hep karşılaştığımız en büyük güçlük, öğrencilerimiz bilgiyi donanımlı ama bu bilgiyi kullanma konusunda, yani doğru anlama ve kullanma konusunda güçlük yaşıyor. Dolayısıyla buradaki en önemli şey de bunu doğru anlama ve öğrenmede yaşamış oldukları güçlükler. Bu hızlı gelişen teknolojiler bunun için bir kolaylaştırıcı araç. Ama burada içeride yapılmaya çalışılan, bunlar zaten yeni bir şey değil. Ama hocalarımızın yapmaya çalıştığı, benim görebildiğim iki önemli bir boyut var. Birincisi, bunu sadece kullanılan işte bir takım materyaller veya uygulamalardan daha çok kendileri tasarlayıp geliştiriyorlar. Bu oldukça önemli. Yani akademisyenle öğrencimiz aynı esnada öğreniyorlar. Yani biri üniversite hocası, biri okuldaki öğretmenimiz aynı konuya, aynı projeye, örneğin bir kristalin yapısı, bir molekülün yapısı, işte dünyanın katmanları veya uzay, bunu aynı anda öğreniyorlar. Dolayısıyla öğrenciye aktarım süreci de doğru bir zincir yapıyla gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu gerçekten belki ileride de bizim kullanabileceğimiz yenilikçi eğitim teknolojilerinin altında aynı zamanda öğretim, öğrenme noktasında da ben çok faydalı ve kıymetli buluyorum. Çok hızlı gelişen dünyadaki ihtiyaçlara çözüm bulma noktasında sadece bilgiye sahip olma değil, o bilgiyi kullanabilmek için daha fazla anlamak ve onu iyi şekilde kavramak ve öğrenmek. Bu teknolojiler bunun kolaylaştırıcısı. Biz bunların pazarı olmaktan, yani Türkiye sadece bu teknolojilerin kullanıcı anlamında pazarı değil, bu öğretmenlerimiz, hocalarımız vasıtasıyla bu teknolojilerin kendi ihtiyaçlarımız noktasında ve kendi değerlerimiz özelinde geliştiricisi ve tasarlayıcısı oluyoruz. Onları da gördüm. Okul öncesinde öğretmenlerimiz var, hocalarımız var. Yani okul öncesinden ilk öğretim, orta öğretimdeki geleceğimizin teminatı olan, yani ülkemizin en önemli elindeki varlık, geleceğimizin teminatı olan gençlerimiz, çocuklarımızın daha kıymetli bir şekilde eğitilmeleri için bu ortamda bir çaba içindeler.